Muhterem kardeşlerimiz, çok mübarek bir ayın içine girdik. Rebiülevvel ayı. Allah ilk günden son gününe kadar bu, bu Rebiülevvel ayına Resulullah Efendimizin duygularıyla yaşamayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hakk'ın en büyük nimeti İslam. Allah'ın indinde din İslam'dır. Cenab-ı Hak elhamdülillah bize en büyük, en güzel, en muhteşem diniyle Cenab-ı Hak bize hidayet verdi. İkincisi yüz yirmi dört bin küsur peygamberine en büyük peygambere meccanen ümmet eyledi. İnşallah bu ayımız bir huzur içinde geçiririz. Ümmet-i Muhammed'in selameti, ruhaniyeti olur. Efendimizin dünyaya teşrif ettiği bir ay. on ikinci İsneyn gecesi Süleyman Çelebi bahseder. Cenab-ı Hak inşallah bu geceyi ve bu ayı ihya etmeyi cümlemize nasip eylesin. İmam Kastalani vardır. Bu Buhari şarihidir. O bir rivayeti var. Süveybe Hatun var. Bu Ebu Leheb'in cariyesiydi. Efendimizin doğduğu gece geldi Ebu Leheb'e, bir yeğenin dünyaya geldi dedi. Araplarda akrabalık kalabalığı çok mühimdi. Hatta tutup kendi akrabalarını övünmek için mezardaki ölüleri sayarlardı. Senin mi ölün çok, benim mi ölüm çok? Senin mi derin mi? Senin paran mı, benim param mı? Böyle bir cahiliye şeyiydi. Ebu Leheb'in kardeşi, efendim amcası Abbas radıyallahu anh hadiseyle alakalı olarak şunları naklediyor. Ebu Leheb'in ölümünden bir sene sonra Ebu Leheb'i rüyamda gördüm. Sana nasıl muamele edildi diye sordum. Ebu Leheb cehennemdeyim dedi. Acıklı bir azabın içindeyim dedi. Sadece dedi, Muhammed'in doğduğu gün dedi, Süveybe'yi azat ettim dedi. Bir akrabalık asabiyetimden dolayı. Onun için dedi, pazartesi günleri iki şu parmağımın arasında hafif bir su sızar, onu içerim, biraz pazartesi günleri ferahlarım. Kıraat ve hadis alimi İbn Cezeri bu kıssadan hareketle buyuruyor ki, bir Allah düşmanı, bir Resulullah düşmanı sırf akrabalık asabiyeti dolayı sevinirse, onu bir azab hafifletilirse, kim bilir bir mümin bu Rabiülevvel ayında Resulullah Efendi ümmet olmanın sevinciyle sadakalar verir. Efendimize ümmet olmanın sevinciyle yaşar. Fakir, fukara, gariplere ihsanda bulunur. Hatimler indirir, sohbetler eder. Kim bilir nasıl bir ecir alır indallah buyuruyor. Yine Mevlid-i Şerif okumaya itina göstererek bereketinden istifade edilmesi hususunda da Böyle yapanların o yıl belalardan kurtulduğu ve ne dilekler varsa yerine getirdiği tecrübe edilmiştir. Yine bunu Kastalani bildiriyor. Biz de inşallah bu mübarek ayın ruhaniyetinden istifade edebilmek için sadakalar verelim. Fakir, garip onların gönüllerini alalım. Hediyeleşelim. Civarımızda çaresiz ve kimsesiz mahzun gönüllere gönlümüzü uzatalım. Allah Resulü'nün doğduğu ayda bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım, Kur'an müesseselerine hizmet verelim. Resulullah Efendimiz hayatını öğretmek, öğrenmek, yaşamak bu istikamette olalım inşallah. Velhasıl Efendimiz ümmet olmanın sevincini yaşayarak bu nimetin şükrünü eda edebilmenin gayretinde olalım inşallah. Veladet kandili anne babalar için mühim bir imkân. Kandillerde evlatlarımıza hediyeler almak, o güne mahsus ikramlarda bulunmak, evlatlarımız yaşadığı muhitteki mesela İstanbullular için Eyüp Sultan, Bursalı için Emir Sultan, Hacı Bayram Ankara'da için, Hüdayi Hazretleri beni feyzi mekân ziyarete götürmek, manevi heyecanı, muhabbeti onların temiz kalplerine Allah'ın izniyle, keremiyle aşılayabilmek, küçük yaştan itibaren gönüllere bu ulvi muhabbetin nakşedilmesi, adeta taşa işlenen nakışlar gibi kalıcı olmasını sağlamak. Evlatlarının gönlünü Allah Resulü'nün muhabbetiyle doldurmak. En anne babaların vazifesi, birinci vazifesi. Bu Rebiülevvel ayını, Mevlid Kandili ihya etmenin en güzel şekli ömrümüz boyunca Resulullah Efendimizle beraber olmak. Ona sadakatle itaat edebilmek. Resulullah şimdi benim yanımda olsaydı bana tebessüm mü ederdi yoksa mübarek yüreği mahzun mu olurdu? Bu hissiyatı taşıyabilmek kalbimizde. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizim en güzel, en büyük bir gönül servetimiz. Cenab-ı Hak o kadar Resulullah Efendimiz seviyor ki aranızda konuştuğunuz gibi onun yanında konuşmayın buyuruyor. Aksi halde amelleriniz gidiverir, yok olursunuz diyor. Bu diyor bir takva imtihanıdır buyuruyor. Mümin Efendimizin en mühim güzel ahlakından hisse alacak. İlahi muhabbet, merhamet, şefkat, hikmet, tevazu, hizmet, nezaket, cömertlik, hamiyet, hakşinaslık, adalet, kanaat, es-sadık, el-emin olabilmek, hüsnü zan, ihsan, affedicilik, ihlas, vakar, sabır, edep, haya gibi güzel vasıflarla müzeyyen olacak. Efendimiz her halin en zarif bir misali, en zirve bir misali. Öte taraftan Efendimizle aynileştiği ölçüde de ise enaniyet, ben kalkacak ortadan. Ya Rabbi sen olacak. Allah korusun haksızlık, zulüm, kin, intikam, hırs, tamah, fitne, gurur, kibir, yalan, cimrilik, gıybet, tecessüs, merhamet yoksulluğu ve gibi kötü vasıflardan kalp temizlenecek. Kalp Cenab-ı Hakk'ın cemali sıfatları mazharı hale gelecek.
Nasıl ki veladet kandili içinde bulunduğumuz bu ayda Efendimizle yakınlığımızı arttırmaya gayret gösteriyorsak, bunu bütün ömrümüze teşmil etmemiz zaruri. Zira Efendimiz'i hatırlamayı belli zamanlara hassedip hayatın diğer safhasında onu bir kenarda unutursak bu Efendimiz'e muhabbetimizin samimi olmadığını gösterir. Hülasa olarak Efendimiz camide, umrede, kutlu doğum programlarında sohbeti hatırlayıp da evimizde, iş yerimizde, mektebimizde, çarşıda, pazarda unutursak ona bağlılığımızda problemler var demektir. İşte Efendimiz yine benim diyor, yüzümü diyor kara çıkartmayın diyor kıyamet günü diyor. Gerçekten seven sevdiğini benzemeye çalışır, imtisal eder, hayatı onun sünnet ölçüsüyle yaşar. Rabbimiz her halimizi, her davranışımıza Resulullah Efendimiz'in o güzel ahlakından nasipler ihsan eylesin inşallah. Lütfuyla, keremiyle Cenab-ı Hak tekrar tekrar inşallah bu Rebiülevvel ayını ihya etmeyi, Resulullah Efendimiz'i çok hatırlamayı, çok salavat-ı şerife getirmeyi, hayatımızın bir Rebiülevvel ayı haline gelmesine Cenab-ı Hak nasip eylesin. Dualarımı kabul niyazı lillahi teala Fatiha.